Kendi kültürümüzde bu içeriği üretebilecek bir sürü şey var, konu var. Ele alabiliriz, anlatabiliriz. Çünkü televizyonlar kendi kültürünüzü anlatmanın doğrudan yolu dışarıya.
Biz şunu yapabilmek istedik. Çünkü Türkiye'de hep böyle daha bize yönelik olan hikayeleri işlemek gibi bir durum var. Biz dışarıya yönelik olan konuları da ele alıp aynı zamanda kendi kültürümüzden olan, kendimizin başına gelen savaşları da yapmak istedik. Ya bir de şöyle bir şey de var. Belgesel bütün dünyada bir güç gösterisi de aynı zamanda. Yani olimpiyatlar gibi düşünebilirsiniz.
Eksik kalan bayağı sahnemiz oluyor. Hatta bazen yağmur yağıyor ve bir günümüz gidiyor. Yani bizde dakikalar önemliyken bir günün gitmesi kurguda bize bir aya mal olabiliyor.
Yani bizim setimizde gerçekten şey bir ortam da var. Böyle hiyerarşinin çok hissedilmediği, herkesin herkesle çok rahatlıkla diyalog kurabildiği bir set. Allah'a şükür yani insanlar da böyle karşılıklı o samimiyeti görünce hakikaten çok büyük özveriyle de orada çalışıyorlar. Oyuncusundan, kostümcüsünden herkese kadar.